Şehir hastanesi başladığından oldukça ileri noktada. Çünkü hepimiz biliyoruz ki şehir hastaneleri çok yüksek altyapıya, teknolojiye ve fizik.
3 Şubat 2017 tarihinde açılan Mersin Şehir Eğitim ve Araştırma Hastanesi 374.813 metrekarelik alanda 3 blok ve 1377 yatak kapasitesiyle yalnızca Mersin değil, çevre illerdeki vatandaşlara da hizmet veriyor. Türkiye'de koronavirüs salgınının görüldüğü ilk günden itibaren pandemi süreci boyunca da hizmetlerini artırarak devam ettiren hastaneye poliklinik, aşı ve test için her gün 10 binin üzerinde vatandaş giriş çıkış yapıyor. Açılışından bu yana geçen 4,5 yılda 2 milyonun üzerinde vatandaşa yatarak tedavi hizmeti verilen hastanede 480 binin üzerinde de ameliyat gerçekleştirildi. Mersin Şehir Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimi Doçent Doktor Bahar Aydınlı, pandemi sürecindeki çalışmalarını anlatarak şehir hastanesi olmanın yüklediği sorumluluğu taşımanın gereğini yaptıklarını söyledi.
Açılışta 1300 yatakla açıldık biz. Dediğiniz gibi resmi açılışı yapılan ilk hastane biziz. Şu an pandeminin getirdiği gereksinimler nedeniyle 1377 yatağa çıktık. Ekstra tescil aldık. İçinde bulunduğumuz pandeminin bize yüklediği sorumluluk gereği biz yatak kapasitemizi arttırarak vatandaşa hizmet vermeye devam ediyoruz.
Açılıştan bugüne kadar 2 milyonun üzerinde hastayı yatarak muayene ettiklerinin bilgisini veren Aydınlı, hem Covid hastalarına hem de non-Covid olan diğer tüm hastalara da hizmet vermeye devam ettiklerini ifade etti.
Açılıştan bugüne kadar 2 milyonun üzerinde hasta muayene etmişiz. Yine açılıştan bugüne kadar da 480 binin üzerinde ameliyat yapmışız. Pandemi olmasına rağmen biz Covid ve non-Covid diye hastaları ayırmıyoruz. Hem Covid hastalarına, yani pandemi hastalarına, hem de non-Covid olan diğer tüm hastalarımıza da hizmet vermeye devam ediyoruz. Çünkü fiziki olarak bunu karşılayabiliyoruz.
Pandemi sürecinde de günlük 8 bin bandında poliklinik hizmeti verdiklerini belirten Aydınlı, 3000'e yakında aşıya başvuru olduğunu kaydetti.
Pandemi büyük bir dalga olarak geldiğinden dolayı şehir hastanesi üzerine düşeni yaptı ve büyük bir oranda pandemi yükünü üzerine aldı ama non-Covid'i de bırakmadı. Yine biz 8000 bandında bir poliklinik hizmeti veriyoruz. Aradaki fark şuradan kaynaklanıyor. Biliyorsunuz aşı hizmetlerimiz de devam ediyor. Bir 3000'e yakın da aşıya başvuran var. Covid polikliniğini de başvuruları ve acil başvuruları toplarsanız yine aslında hastaneye günlük giren çıkan sayısı 10.000'in üzerinde.
Aşı hizmetinin sabah saat 8'de başlayıp gece 24'e kadar devam ettiğini ve randevulu hizmet verdiklerini ifade eden Aydınlı, vatandaşlara aşı çağrısı yaptı.
Sabah 8'de başlıyor, gece 12'ye kadar aşı hizmeti vermeye devam ediyoruz. Ve randevulu hizmet veriyoruz. Çünkü BioNTech aşısının biliyorsunuz açıldığında 6 kişiye uygulanması gerekiyor. Belli bir soğuk zinciri var.
Ama randevularımızın doluluğu ile ilgili herhangi bir sorunumuz yok. Aşı olmak isteyen tüm vatandaşlarımıza aşı yapmak için biz buradayız. Bu pandemiden kurtulabilmemizin yolu aşıdan geçiyor. Bunu artık hepimiz bilmeli ve uygulamalıyız. Tüm Türkiye'nin